Havasızdan öldük.
Oksijen, oksijen yetmezliği.
Tamam, bir kişi daha gelmesi lazım. 2, 4.
Hayır hayır, Eymen çıktı.
Abi nasıl?
Bu arada LAZ, hani elektrikte geldiydin ya, elektrikler kesildiğinde.
Ha.
Tam beni kesecektin değil mi lan?
Evet. Yok.
Orada hissettim.
Orada ben double kill almak için geldim Berat'ın peşine de.
Hazır verin abi.
Alamadık ya. Berat niye double kill alamadık orada ya?
Abi ben malım ya, o yüzden.
Neyse. Görevlerimizi yapıyormuş gibi yapalım dur. Elektriğe yönlendir şunları. Admin odasında görev yapıyormuş gibi. Tamam. Vente gir. Buradan çıkamam. Bismil.
Sağ.
Aleykümselam.
Oha, bitirmişler.
Oha 3.
Oh.
Oğlum 3 kişi birden gitti.
Bu ne ya?
Alp değil bu arada. Ya da
Joystick görev vardı orada bu vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Şu infoyu ben vermek istiyorum.
Yunus beni gördü zaten.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika.
Sait nerede gördün?
Alp joystickli görev var ya.
Sait benim gözümün önünde kendini Medbay'de tarattı. Sait kesinlikle değil. Sait kesinlikle değil.
Ben değilim, kafeteryadan direkt sağda. Orada
Sait ne diyorsun? Sait bir daha konuş.
joystickli görev var hatta. Kaya patlatıyoruz. Orada gördüm.
He.
Alp hatta beni taratırken de gördüm Medbay'de. Ben kendimi tarattım.
Alp öyle mi Alp?
Ferhat'la LAZ değilse hiçbir şey bilmiyorum.
Alp gördüm.
Abi bir saniye aynı anda konuşuyorsun.
Gördüm gördüm.
Hiçbir şey anlaşılmıyor ya.
Bir dakika. Ben savunayım kendimi. Ben Yunus'la başından beri aynı yerden gidiyorduk.
Hı.
Son anda ayrıldık. Ondan sonra da reportladılar zaten. Yunus da biliyor.
Abi başından beri de 15 saniye lan. 10 saniye falan yani.
Ne kadar oldu da zaten.
Hani 10 saniye koştuk.
Ben hep senin yanındaydım.
Tamam. Ferhat değildir abi.
Alp.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman Ferhat'la YBJ arasında kalıyoruz ama LAZ garanti oluyor o zaman bu durumda.
Evet.
Çünkü Sait'i ben onayladım. Çünkü Medbay'de kendini tarattı.
Ben kendim tarattım.
Kim konuşuyor oğlum şu an?
Oğlum, ben hiçbir şey anlamadım dediğinizden ya.
Alp konuşuyor.
Ben niye garantiyim bu arada?
Ben de anlamadım.
Çünkü YBJ ile Ferhat birbirini görmüş. İkisinden birisi onlardan bir tane garanti, onlardan birisi katil. Çünkü ikisi de birbirini suçluyor. Diğeri de otomatikman sen oluyorsun Ali abi. Çünkü ben kendimi masum olduğunu biliyorum.
Alp nasıl bir mantık lan bu? Çok...
Oğlum ne kadar saçma bir şey ya.
Evet öyle mantık.
Ne oldu yani?
Sait de kendini tarattı.
Alp sen böyle konuşmacı oğlum.
Sen nereden?
<laughs> İkisi birbirini
Aa.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen de Laz'ı savunduğuna göre
suçluyor, kesin birisi katil.
Ben
Oğlum katil.
YBJ ile Laz var.
abi ona bakılırsa Sait'le senin katil olmadığın nereden belli?
Kesin YBJ ile Laz.
Onu bana açıkla.
Aa ben anladım. Okey okey. Direkt şey ben
Bu arada
Bu arada
YBJ ile Laz diyorum.
yanlış
harbiden çok mantıklı.
Laz'a oy verdim.
Bu arada
Ben de Alp'e
gidiyor bu arada.
harbiden
Laz'a oy verdim.
veriyorum ya. Ya da yok Sait'e mi versek?
Alp
Bence Sait'e mi versek?
Laz'a verin.
Alp'e ver abi,
Laz'a.
ben
Farhat Laz'a ver.
bence Alp'e ya.
YBJ lan.
Böyle bir şey yok ya.
Eleyelim Laz'ı.
Abi Laz'dan da şüpheleniyorum bu arada ben.
Abi
Aynen aynen YBJ şimdi Laz elenecek diye Laz'dan şüpheleniyorum de.
ama bu arada
Tamam.
bence Alp'le Sait katil şey yapıyorlar.
Alp'e verelim.
Birbirlerini savunuyorlar şu anda.
Alp değil.
Alp değilse Laz'a verelim.
Tamam Alp
Alp değil.
Bak Sait 2 saat vermedin.
değilse bana verin abi. Alp değilse bana verin. Okey. Okey.
Bak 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 Alp'te kesin
Ya Allah kahretmesin.
Abi.
Sait.
Bitti bitti.
Belli.
Hangi salak inandı?
Bitti.
Ya bir şey diyeceğim. YBJ adam açıklama yapmadan saçma saçma diyorsun adama ya.
Aynen ya. Bak bitti oyun.
O zaman bitti.
Abi.
Abi Allah aşkına bir şey söyleyeceğim.
YBC sen neredesin ya?
Oğlum Laz
Konuşmayın bir ya. Abi bu arada çok iyiydi ya. Alp geçmiş
Ya
Laz çok basitti lan.
olsun kardeşim.
ya.
Ya.
<laughs>
Aga be. Ben dedim
Laz easy easy.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben o kadar mantıklı açıklama yaptım.
Ortada hiçbir şey yapmadım ha. Dedim ki bizi suçluyorlar, demek ki Alp'le Sait katil olabilir diye hemen yediler ya yemi.
E işte ben de onu <laughs>
Çok saçma konuştu ya harbiden.
Abi çok kötüydü ya.
Yunus saçma konuşmadı ki. Adam orada sen diyorsun ki Ferhat'a, Ferhat diyor ki sana yanındaydım ben senin diyor. Sen 10-15 saniye kadarcık diyorsun. Onu bilerekten gidip öbürüne oy atıyorsun bir de.
İki
Ben dedim.
Adam öbürü senin yanındaki adam diğerini onaylamış bir de bu arada. <laughs>
Neyse ya benim kafam karıştı o zaman, çok önemli değil.
oyun üst üste win ya.
Neyse.
<laughs> Basitti ya.
Ayıptır ya, ayıptır ya. Böyle şey mi olur ya?
Ama iyi kestim ha. Tak tak diye kestim. Ah.
başlıyoruz o zaman.
Çok zevkliydi.
Bir kere impostor
Ay Yueko arıyor.
Ha.
Ne oldu Yueko?
Yueko gelsin gelsin. Yueko gelsin.
Girdik, alalım mı seni de?
Oğlum mikrofonunu kapat.
Tamam.
Ne oluyor ya?
Selamünaleyküm.
Selam.
Aleyküm.
Abi Batu gözümün önünde de öldürmezsin be.
Lan Allah belanı versin öldürmedim tam.
Ama Batu yanımda öldürmedin mi?
Aldık. Aldık.
Öldürmeye gördün mü beni?
Berat satıyor gibi.
Ne bileyim oğlum, cesedin yanında sen vardın.
Hadi bay bay.
Oğlum ben uzaktan görev yaptım, üstüne koştura koştura geliyorum elektrik görevine.
Oğlum cesedin yanında sen vardın. Sen yaptın sandım ben de.
Oğlum benden önce
Bence Berut'tur abi.
Aleyküm.
Abi yok bir dakika, cesedin yanında Batu vardı. Batu yaptı sandım.
bebeğim ben uzaktan de benden önce ulaştın
Neden Berut'u diyorum?
Aga bu arada benim telefonum ısındı da ben
zaten.
Bu arada
beni atıyor
Abi
Batu
artık. Ben çıkayım. Bütün elinize sağlık.
bu arada Batu benimle görev yapıyordu ya. Kart çekiyordu.
Hı.
Batu ben diğer taraftan geldim işte. Ben oranın diğer tarafından geldim.
Bebeğim tamam bağırma bağırma ben.
Sen diğer taraftan geldin, cesedin yanında olunca ben de dedim Batu'dur herhalde.
Ama sen cesede benden önce ulaştın.
Abi ikinizden birisi.
Ben hala koşuyordum. Ben cesedi görmedim. Sağ tarafta report tuşu açılınca baktım ceset var. Sen reporta bastın direkt.
Ben seni gördüm işte orada.
Bir dakika Batuhan, sana bir soru soracağım. Bir dakika Batuhan. Az önce Berunk report deyip Batu mu öldürdü dedi. Gözümün önünde.
Aynen.
Heh, o zaman Berunk arkadaş gözümün önünde öldürdü dedi. Şimdi görmediğini iddia ediyor.
Abi görmediğimi iddia etmiyorum.
<laughs> Ulan delirtti be.
Bir dakika YBJ, görmediğimi iddia
Neyse.
Allah belanı versin Berat ya.
etmiyorum.
Ne?
Belli abi belli. Çok belli ettin şu an.
Abi görmediğimi iddia etmiyorum ya.
Az önce gözümün önünde öldürdün dedi. Abi ilk başta gözümün önünde öldürdün dedi. Sonradan ben seni tam görmedim dedin. Aynı böyle oldu. Çevirdin sonradan. İlk başta Batuhan'ın seni gördüğünü zannettin.
Abi çünkü
Sonradan Batuhan'ın seni görmediğini anladın. Şu an çeviriyorsun. Berat. Hadi oy ver.
YBJ çok iyi yakaladım bu arada ya. Gerçekten. Helal olsun.
Evet.
Profesyonellik böyle bir şey.
Berat mıyım?
Şerefsiz Berat. Beni niye öldürdün lan şerefsiz?
ya abi ben malım, elektrikte sizin görüşünüz kısıtlı, ben unuttum onu ya. Batu cesedi görmedi bile.
Oğlum ben oraya doğru koşuyordum, evet.
Abi ben unuttum onu, beni görebiliyor mu elektriği? Malım ben ya.
Şurayı bir durduralım da. Hadi. Kimse gelmeyecek mi? Lan?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Lan?
Lan.
Ciddi misiniz?
Bu arada harbiden görev yap.
Oğlum ne yapıyorsunuz birden ya?
Ne oldu?
Bir şey söyleyeceğim.
Biriniz yap.
Kodu yazdım. 12 saniye boyunca bekliyorum birinin gelmesini ki şey yapayım, basayım da masum rolü vereyim falan. Kimse gelmeyince basmadım bu koda.
Yukarıyı Ben Ali abi gidiyor diye bıraktım orayı.
<laughs> Kazandım mı?
Ali abi gidiyor diye bıraktım yukarıyı ben.
<laughs> Çok iyi ya vallahi easy ya.
Ali abi. Ali abi.
Siz.